Bağlar Mahallemize böyle bir parkın ihtiyacı vardı. Çocuklarımıza ve futbol sahamıza, ufak çocuklarımızın futbol sahasına ihtiyacı vardı. O da yapıldı. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Eskiden hiç ta- taş sahamız vardı, oynardık. Hep diz, dizimiz ağır, acıdı. Burayı iyi ki yapıldı. Artık güzel de top oynayabiliyoruz.
Çok iyi yapıldı. Muhtarımızdan, başkanımızdan çok teşekkür ederiz. Çok iyi, hiç düşünce hiç bacağımız hiç acımıyor.
Şimdi artık çim sahamız yapıldı, yapıldı. Artık hiçbir şey olmuyor. Düştüğümüzde hiçbir yerimiz acımıyor. Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Yapan herkese, emeği olan herkese teşekkür ederiz.
Ki üç tane benim var, komşularımın var. Mahalle hep yerli, kiracımız fazla yok mesela. Herkes geliyor, çocuklar burada vakit geçiriyor. Ailelere en azından nerede olduğunu biliyor.